Evet, merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz, hoş geldiniz. Yükselen burcu, Güneş burcu, Ay burcu, Yay olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve Ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj alırsınız sevgili Yay arkadaşlarım. Geldik Mart iki bin yirmi dört aylık tarot yorumunuza. Evet, The Druid Craft Tarot destemi kullanıyorum. Evet ve başlamadan önce diyorum ki kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa veya unutmuş olanlar varsa lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açık tutmanız, tümü yazan. Evet, alma verme açısından da e, önemli olacaktır. Ayrıca alma verme açısından önemli olan bir buton, beğeni butonu. Evet, yani beğeni butonuna tıklayarak da lütfen bu alma verme dengesini sağlayalım arkadaşlar. Enerjiler doğru dürüst aksın. Ee, isteyenler her videonun altına teşekkürler butonu var. Oradan da kanalıma e, katkıda bulunabilir bağış mahiyetinde. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ve haydi bakalım sevgili yaylar, başlıyoruz. Mart iki bin yirmi dört tarot yorumunuza. Evet, yay burcu için bu ay enerjiler ne şekilde akıyor? <clears throat> Yay burcu için. Yay arkadaşlarımın neyi bilmesi gerekiyor? Evet. Bakalım destenin altına önce. Aa, bu kadar olur. Evet, yay burcu arkadaşlarıma tarotta yay burcunun kartı olan denge kartı geldi destenin altında. Wow, on dördüncü deste kart, ay deste kartımız <laughs> diyor ne demekse. Evet, yay burcunun kartıdır. on dördüncü denge kartımız. Hayatınızda bir şeyler dengeleniyor inşallah. Evet sevgili yay arkadaşlarım. Bu hem içsel hem dışsal bir huzur ve e, uyum ve denge dönemini gösterir. Evet, artık bir kimya, bir simya gerçekleşiyor burada. E, artı eksi enerjiler, kutuplaşmış enerjiler belli bir dengeye giriyor olabilir hayatınızda. <clears throat> Bir süredir bir takım sıkıntılar çektiyseniz veya hala çekiyor olduğunuzu düşünüyorsanız veya öyle bir durumda hissediyorsanız, önce içsel dengelerin bulunmasıyla bu dış dünyanızda da dışsal dengelerin sağlanabileceğini söyleyelim. Yani iç huzurunuzun olabilmesi, dolayısıyla dışınızda da kendinize daha dengeli ilişkileri çekebilmeniz için önce iç dünyamıza dönmemiz, değil mi? Belki kendimize sessiz bir e, zaman ayırmamız gerekebilir. Bu sessiz zaman içinde e, bir takım e, evet o hani daha ilahi enerjilerle de, yani kendi tanrısal benliğinizle de e, daha yakın olacağınız için bir şeyler yerine oturacaktır. Bazı bulmacanın e, evet parçaları ne yapacaktır? Yerini bulacaktır. Eğer hayatınız şu ana kadar bir karmaşa içinde olduysa ve bazı şeylerin dengeden çıktığını hissettiyseniz artık daha doğru ölçü, daha doğru bir dengenin hayatınıza girdiğini ya da girmekte olduğunu görüyoruz. Burada yüksek bağlantılar da var. Evet, yüksek. İleride bakın bir e, piramit gibi bir e, dağ var. Orada doğan bir gökkuşağı var. Evet, gökkuşağından dilek tutabilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Ee, bu biraz sessiz bir dönem tabii ama sessiz dönem olması e, sizin e, açınızdan hem içsel hem dışsal e, sağlık, sıhhat açısından da önemli gibi gözükmekte. Okey. Evet, inancınız ve sabrınızın da önemli bir rolü olacaktır e, bunda. Yani bu ay hem bir parça sabır hem de bir şifalanma söz konusu aynı zamanda. E, bu şifalanma insan ilişkilerinde, özel ilişkilerinizde veya iş yaşamınızda da olabilir. Artık doğru uyum ve denge içine e, girmeye başlayacağını gösteriyor bu kart bir şeylerin. Hani iş yaşamında da böyle çok fazla e, sizi yorup yıpratacak e, işler olmayacağını, enerjinin daha kolay bir şekilde yol bulup akıp gidebileceğini, e, bir şeyleri kolaylıkla halledebileceğinizi görüyorum denge kartıyla.
Ee, özel ilişkilerinizde de e, her ne kadar biraz sessiz bir dönem olsa bile ki bu sessizlik bazılarınız işte e, sessiz ve e, eşinden ya da e, flörtünden, partnerinden yani ayrı bir dönem de geçirmiş ya da geçiriyor olabilir. Ama bu sessiz dönemin ardından daha mütevazi bir enerji ortaya çıkacak olabilir kişiler arasında. Yani daha uyumlu, daha dengeli bir ortama bırakıyor kendini enerjiler İnşallah hayatınızda. Bu dönem dua ederek veya meditasyon yaparak da geçirebilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Bir yandan hani e, dualarınızın duyulduğunu da hissediyorum denge kartıyla. Hani sanki e, daha yüce, e, yani ilahi sistem, ilahi alemle de bir bağlantınız olabilir ruhsal olarak. E, evet, size akacak e, bir takım e, güzel uyum enerjileri de söz konusu olabilir. Aa, neler oluyor? Evet, dünya kartı. Çok iyi gidiyorsunuz. Evet. İlk kartımız dünya kartı, yirmi birinci majör kart. İkisi de majör zaten bakın. Deste altındaki on dördüncü kart da majör kart. Evet, dünya kartımız da majörlerin sonuncusu. Yani artık bir büyük tablo, büyük bir resim tamamlanıyor burada. Siz de o resim çerçevesinin içine girmişsiniz bakın. Evet ve artık hani hayatın dört elementine hakimsiniz burada. Demek ki bir takım merhalelerden geçmiş olarak artık bir süreci tam, başarıyla tamamlıyorsunuz. Hani sanki burada bir film tamamlanıyor, bir film bitiyor. Ee, hayatınızda artık yeni bir evre, yeni bir devre başlayacak. Belli ki <clears throat> bazılarınız için bu mutlu bir son olabilir. Mutlu son veya mutlu bir yuva. Ee, kimileriniz için e, bir aşk ya, e, ya da bir ilişkiyle alakalı e, hayat yoldaşlığı, hayat arkadaşlığı ve ciddi bir ilişki. Kimileriniz için bir evlenme niyeti ortaya çıkabilir. Artık o hani e, istediğiniz yuva hissini tadabileceğiniz bir durum da görüyorum ben dünya kartıyla. Aynı zamanda bazılarınız için bir yurt dışı bağlantısı ya da yurt dışı e, gezisi e, söz konusu olmuş ya da oluyor olabilir. Bazılarınız için yurt dışı iş bağlantıları da söz konusu olabilir. Evet, kimileriniz için e, dünya evine girmek, yani evlenmek söz konusu olabilir ya da böyle bir niyetin ortaya çıkması. Evet, burada artık hani bir şeyden mezun oluyorsunuz sanki, bir hayat döneminden mezun oluyorsunuz. Hani karmik derslerinizi vermiş olarak diyebiliriz.
Onun için hani yepyeni bir evreye, devreye hazır olun derim ben dünya kartı çıktığı zaman. Evet, bazılarınız ise um, dünya deyince tabii dünya elinin altında nedir o? İnternet. Evet, internet ortamı veya internet üzerinden, dijital ortamlardan gerçekleştireceğiniz işler, güçler ya da girişeceğiniz iş girişimleri de söz konusu olabilir. Zaten öyle bir şey varsa yurt, e, yurt içi veya yurt dışı fark etmez. Evet, böyle ithalat, ihracat, e, ticaret işleri, evet ve bu konularda e, artık hani bir ehliyetli ve selahiyetli bir hale geçişiniz e, ve önemli e, iş bağlantıları e, söz konusu olabilir. Bazılarınız belli bir okul, üniversite ya da eğitim döneminden mezun oluyor da olabilir ve bunu başı, kutlayacak olabilir. Bir başarı görüyorum dünya kartıyla ve bir kutlama da sezinliyorum dünya kartıyla. Belli bir şeyi, bir mutluluğu kutlayacak da olabilirsiniz. Evet. Başka ne diyebilirim ki diye durdum öyle. Oo! Evet, para ası. Wow, yay arkadaşlarım. Yani siz de şanslısınız ve kısmetlisiniz bu ay inşallah, öyle gözüküyor. Yani hani dünyalar sizin mi oluyor ayol diyesim geldi. Çünkü bir kısmet de sizi bekliyor. Belki bu size gelecek bir kısmetle beraber e, dünyanızı bulacak, yuvanızı bulacak ya da mutluluğunuzu bulacak olabilirsiniz. Kimileriniz bir bitiş yaşıyor ya da yaşayacak gibi. Hani bu illa olumsuz olması gerekmiyor. Ama hani sanki bir şeylerin vakti dolmuş ve artık bir evre kapanıyor. Ama yepyeni bir evre de açılacak onun sonunda. Fakat olumlu enerjiler görüyorum ben burada. Yani e, bir şans var, bir kısmet var. Bu parayla ilgili bir şans gibi de gözükmekte. İş hayatında bir şanslı döneme girebilirsiniz. Sizin için şanslı, bereketli bir iş kapısı açılabilir. Bazılarınıza, bazılarınızın kısmet ayağına gelebilir ve maddi dünya ile ilgili e, evet bereketli bir dönem açılıyor adeta. <clears throat> Elle tutulur, gözle görülür. Böyle hani sizi istikrarlı bir döneme götürecek bir adım atılıyor ya da bir teklif geliyor olabilir. Bu bir iş teklifi olabilir. Bazılarınız için sürekli olabilecek bir ilişki için sağlam bir aşk ilişki teklifi de olabilir. Evet, bazılarınız bu kısmeti kendi de yaratabilir. Kendi yetenekleriniz, aklınız, fikrinizle kendi kendinize yaratacağınız bir kısmet de söz konusu gibi görüyorum ben burada sevgili arkadaşlar.
Para işleri, e, evet dediğim gibi hani somut, e, istikrarlı, sürekli olabilecek bir yola doğru e, gitmeniz için bir e, güzel e, bereket dönemi açılmış ya da açılıyor burada. E, para işlerinde iyileşmeler olabilir. Evet. Kısmetin kendisi siz olabilirsiniz ya da kısmet size gelebilir. Bereket size gelebilir. Artık somut olarak görmeye başlıyorsunuz. E, elle tutulur, gözle görülür şekilde. E, neyi görmeye başlıyorsunuz? Belki zengin bir dönem. Zenginlik, e, artış, gelişim ve bu bir başlangıç ve şanslı bir başlangıç oluyor. Sanki bir e, evre, bir devre biterken şanslı bir başlangıç, şanslı bir döneme de geçiş yapıyor gibisiniz. Ya bazılarınız yapmış bile olabilir bu geçişi. Evet, sizi şanslı kısmetli gördüm ben bu ay şu iki kartla. Evet, bak hayatınızda bir şeyler dengelenirken ki sizin kartınız bu denge kartı, yay burcunun kartı. Hakikaten evet, şuradaki enerjilerle de e, bir şeylerin artık hani e, eksik e, bulmacanın eksik yerlerinin tamamlanacağını görüyoruz. Hayatınızdaki bulmacaların eksik eksiklerinin tamamlanacağını görüyoruz. Ee, ve bu tamamlanmayla birlikte evet, güzel yatırımlar da görüyorum. Bazılarınız ev alacak, ev satacak olabilir. Bu yolla bir eline para geçecek olabilir. Kimilerinizin iş hayatıyla, iş yoluyla eline para geçecek olabilir. Um, kimileriniz yeni bir eve çıkacak olabilir ya da evle ilgili bir kısmet söz konusu olabilir. Haneye para girebilir arkadaşlar. Hmm. Evet, şurada bir kılıç onlusu çıktı. Yani şaşırmadık çünkü illa bir nane molla bir şey çıkıyor yani. Evet, tabii hani kolektifin de ortak enerjisi yansıdığı için buraya her yay aynı olmayacaktır. Demek ki bazı yay arkadaşlarım için böyle bir mesaj gelmiş olabilir. Kılıç onlusu, burada da bir bitiş var. Ama bu biraz acı bir bitiş gibi de gözüküyor. Neyin bitişi bu? Belki bir ilişkinin bitişi. Belki de toksik bir ilişkiydi ve bunun bitişi olabilir. Toksisitenin bitişi olabilir. Bazılarınız için e, bir iş aktinin bitişi olabilir.
Kimileriniz için kötü alışkanlıkların belki bitişi olabilir. Bir türlü hani vazgeçemediğiniz ama bitişiyle size acı vermiş olan alışkanlıklar. Çünkü hani alışkanlıklardan kopmak zordur ya. Evet. Ama bu gerekli olduğu için bitiyor olabilir falan. Bazılarınız için ise e, sanki kısmetiniz gibi gördüğünüz bir şey ya da birisi ya da bir ilişkinin sanki şanslı bir başlangıcı yapılıyor ya da yapılmış ve e, bir şeyler sanki umduğunuz gibi mi gitmiyordur nedir? E, ve böyle hani duyguların bastırılması da söz konusu burada. Mantığınızın bütün gücüyle duyguları öldürdüğünüzü e, ve belki de değerli olabilecek bir kısmeti ya da arkadaşlığı kendi ellerinizle de sonlandırabildiğinizi görüyoruz. Neden böyle yapıyorsunuz bilemiyorum ama ya da yaptınız ya da yapıyor, yapacak mısınız ne anlamadım ben. Ee, artık hangi yay ne yapacaksa. Evet, e, burada tabii bu depresyonik ve bunalımlı bir e, ruh halini de getirebilir bu bitiş. Hani burada sanki bir şey oluyor ve bardağı taşıran bir son damla oluyor. Sanki bir dramatik bir durum var burada. Ee, belki bir ihanet meselesi, belki bir um, hani arkanızdan iş çevrilmiş gibi bir e, durum ya da siz belki e, sizin yaptığınız bir hata da söz konusu olabilir. Belki belli bir ilişki içinde, okey? Evet. Ama buna bir kart çekelim biz. Uf, bu niye böyle çıkmış bu kadar güzel kartın arasında? Evet, belki de şöyle bir e, durum var. Yani bir takım bitişlerle birlikte ve belki kısmetinizi bulduğunuz an hayatınızdaki bazı toksik şeyleri bitirmeniz gerekecek de olabilir. Evet, çünkü o kısmetin ve o mutlulukların bakın önünü engelleyici bir enerji gibi çıkmış burada kılıç onlusu. Evet, yani bu kısmetin daha da açığa çıkabilmesi ve gelişebilmesi, ilerleyebilmesi için hem maddi hem manevi anlamda sizin hayrınıza olabilmesi için belki de gerçekten hayatınızdaki sağlıksız giden, sağlıksız boyutta giden bazı duygu kalıpları, düşünce kalıpları, fikirler, zikirler ya da toksik bir ilişki ya da toksik bir iş. Anlatabiliyor muyum? Hangisiyse artık. Herkese göre değişir bu. Evet, bunun bir bitişi e, ile e, bir temizlik, bir arınma dönemi gerçekleşecek olabilir. Uuu, ama bakın yıldızlar sizi destekliyor yay arkadaşlarım. Yani çok harika bir şekilde bitirdik. Evet, on yedinci yıldız kartıyla bitirdik. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bak sesim bile değişik çıktı. <laughs> Ay bir su içeyim bir dakika.
Evet, artık merak etmeyin bakın. Bak, tek, bütün bu güzel kartların arasında tek düşündürücü kart bu. Ama demek ki o kadar düşündürücü değil. Her ne kadar düşündürücü olsa da ben şöyle söyleyeyim size, acı veren her ne varsa, içinizde bastırdığınız, dile getiremediğiniz veya size acı vermiş olan, eziyet eden veya kendi kendinize yaptığınız fikir, zikir ve duygusal eziyetler de olabilir bunlar, okey? Ya da dediğim gibi toksik enerjiler. Yani e, hakikaten vazgeçemediğiniz nedir? Belki de vazgeçemediğiniz bir şeylerden artık vazgeçmeniz gerekiyor. Ee, evet, yıldızlara ulaşabilmek ve artık kendi kaderinizi yaşayabilmek için. Çünkü bakın e, çoğunluk majör çıkmış. Evet, denge kartı majör kart. Majörler nedir? Yüksek enerjiler, ilahi enerjiler. Artık hani siz bir tekamül geçiriyorsunuz ve iyi şeyler sizi bekliyor, iyiye doğru evriliyorsunuz. Ama bütün bunların arasında minör dediğimiz şu ara kartlar günlük yaşamınızdaki bir durumu anlatıyor. Okey? Bak, dünya kartı majör. Yıldız majör. Üç tane majör kart var. Üçü de birbirinden güzel. Yani denge, dünya, yıldız. Evet, dengenizi bulup dünya, dünyalar sizin oluyor ve yıldızınız parlıyor en sonunda. Ve kısmetli bir dönem var. Ama hayatınızdan da evet artık gitmesi bitmesi gereken bir şeyler var gibi. Bunlar dışsal şeyler de olabilir. Ama kendi içinizde sizin halletmeniz, iyileştirmeniz, şifalandırmanız gereken e, bir takım duygu kalıpları, fikirler, düşünceler, alışkanlıklar da olabilir. Okey? Dışsal olarak da dediğim gibi hani bir iş mevzusudur, aşk mevzusudur, e, yolunda gitmeyen bir ilişkidir, şudur budur. E, ama artık dediğim gibi hani burada tünelin sonunda ışık var. Burada artık hani belki de e, size uzun süredir eziyet eden bir şey de bitiyor olabilir. Biraz da öyle yorumlayasım geldi. Evet, hani uzun süredir size eziyet eden bir durum bitiyor olabilir. E, bu bir bunalımlı duygu durumu da olabilir. Belki, belki bunalımdan çıkıyorsunuz. Çünkü o kadar güzel enerjiler var ki, evet, hani sizin içinizi açıp psikolojinizi düzeltecek gelişmeler de var gibi. Bu sayede ee, ne olacak?
O sizi yere sermiş gibi hissettiğiniz e, veya size bunu hissettiren e, o karanlık enerjiler kaybolacak olabilir. Okey? Evet ve artık yıldızlar size göz kırpıyor bakın. Ama bu kart da biraz sabrı önerir. Bak hem denge kartıyla hem yıldız kartıyla e, sabır mesajları aldınız. E, çünkü hani buradaki sabır şöyle bir sabır. Öyle köşende oturup da e, uzun uzun beklemek, e, olacak mı olacak mı diye beklemek değil. Siz kendi önünüzdeki işlere bakarken gerçekten kalbinizden akan bir inançla ve umutla, evet, geleceğinize pozitif şekilde baktığınız sürece ne olacak? Size eziyet eden durumlar da son bulacak ve yıldızınız parlayacak. Ve bir arınma dönemi, bir şifalanma dönemi var burada. İşte bir şifalanma dönemi olduğu için zaten bir parça daha sabır, o güneş illa doğacak diyor. Evet, yani hani burada ilahi sistemin de desteği var sanki üstünüzde sevgili yay arkadaşlarım. İlahi sistem sizi destekliyor. Evet, yıldız kartı, yani yıldızlardan aldığınız bir destek de var sanki. Bu arada e, gelişmelerin iyi olacağını söyleyebilirim yıldız kartıyla. Evet, artık hayatınız gerçekten, bakın bu majör kart, on yedinci yıldız kartı, majör majör. Yani bu ne demek? Hayatınız topyekün, e, iş olsun, aşk olsun, e, aile olsun, yakın çevre, dostlar, arkadaşlar, her neyse, okey? Ya da psikolojik durumlar. Evet, bütün bu iyileşmelerle birlikte, ki bunlar da sizin e, besleyeceğiniz umut ve inancın da büyük rolü olacak. Onu da söylemiş olayım. Evet, inançsızlar için bu sözlerim geçerli olmayabilir. İnanç ve umudunuz bunda önemli rol oynuyor. Evet ve e, yıldızınız parlıyor ve parlak bir gelecek sizi bekliyor artık. Evet, iş yaşamında da e, işler istediğiniz gibi gidebilir. Yıldızınız parlayabilir, popülerliğiniz artacak olabilir. Ee, ne bileyim yani iş yaşamında da parlak güzel projeler söz konusu olabilir, önünüze çıkabilecek olan. Bakın şanslısınız demiştim parasıyla. Yıldız kartı artık şap şanslı. <laughs> Nasıl denir? Yani bayağı şanslı olduğunuzu vurgulayarak bitirdi yorumu. Hani daha da fazla konuşmayayım artık ben. Hakikaten sizin yorumunuz çok uzun sürmeyecek bence. Çünkü tek düşündürücü kart şu çıktı, onu da açıkladık. Diğer kartlara yani bakmak yetiyor zaten. Evet.
Ee, ve <clears throat> dengeyi bulacağınızı, denge burada çıkmıştı zaten. Evet, artık içsel dengelerinizi de bulmuş olarak, bir şeyler e, ayarlanmış ve uyum haline girmiş olarak hayatınızda bir uyum, dinginlik, e, olumlu enerjiler akacak, akacak, akacak gibi gözükmekte sevgili yay arkadaşlarım. Evet, özel ilişkilerinizde de e, parlak ve geleceği olan bir ilişki e, kurabilme ihtimaliniz yüksek gözüküyor. Hatta bazılarınız için söz, nişan, düğün bile söz konusu olabilir. Evet. Çünkü iyileşmeler var, güzel gelişmeler var. Ee, yıldız kartı çıktığında içiniz rahat olsun diyorum her zaman. Çünkü bu da koruyucu kartlardan biridir. Aynı zamanda hakikaten e, güzel vaatlerde bulunur. Yani merak etme diyor. O istediğin gelecek illa sana gelecek. Söz veriyorum diyor yıldız kartı. Evet, sen yıldızsın diyor. Belki de kaderin yıldızlarda yazılı zaten ve artık o kader sana doğru geliyor. Evet, o yıldızının parlayacağı ana, anlara, zamanlara hazır ol bakalım diyor sana yıldız kartı. Ne kadar güzel sevgili yay arkadaşlarım. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar. Gerçekten çok hem güçlü majör kartlar ve güzel enerjiler çıktı. Az da konuşmadım aslında. Ee, yine de daha çok mesaj duymak isteyen arkadaşlarım varsa yükselen ve ay burçlarıyla ilgili e, videolara da baksınlar. Oradan da alacağınız illaki anlamlı mesajlar olabilir. E, bazı detaylar da ekleyebilirsiniz böylece sevgili yay arkadaşlarım. Evet, o halde sizlere de sağlıklı, bereketli bir Mart ayı diliyorum. Bu arada lütfen kanalıma yeni gelen arkadaşlarım veya unutmuş olan arkadaşlar abone olmayı, abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız ve böylece alma verme dengesine dikkat ederseniz çok sevinirim. Bu kanalı hep beraber büyütüyoruz. Okey? Yani hani sizin de kanalınız burası. Siz beni motive ettikçe ben de size daha çok motive edecek yollar, videolar yapmaya çalışacağım. Çalışıyorum zaten sekiz senedir. Lütfen siz de emeğe saygı olarak ve size verilen şeyin bir karşılık jesti olarak bunları benden esirgemeyin. Evet, bir de like butonu yani beğeni butonuna tıklamak da destek katkı açısından önemli. İsteyenler videoların altında teşekkürler butonu var. Teşekkürler butonundan da kanala bağış mahiyetinde katkıda bulunabilirsiniz. O halde bye bye.